Ali, ben çok özür dilerim. Yüzüme bakmayacak mısın? Çok üzgünüm, gerçekten. Şirketi Uygar'ın satın aldığını bilmiyordum. Yapma böyle. Sen bana küsünce bütün dünya zehir oluyor. Yüzüme bak.
Sevda, ne olur anla beni. Sebebi ne olursa olsun o adamın etrafında dolanmasına dayanamıyorum.
Tamam. Bir daha o adamın ne şirketine ne evine adımımı atacağım. Bir daha asla yüzümü göremeyecek. Söz. Senin ne işin var burada?
Günaydın. İyi uyudun mu?
Ne cüretle girebildin benim kaldığım odaya?
Yok. Kahvaltı hazır. Ben sadece sana haber vermeye geldim.
Of! Nasıl uyuyabildim ben burada ya?
Sevda, ben bütün bir ömrümü bu evde geçirdim. Ama hiçbir zaman dün geceki kadar mutlu olmamıştım. Çünkü sen burada uyudun. Her şey o kadar güzeldi ki.
Çıkacak mısın?
Özür dilerim. Hadi kahvaltı konuşuruz, hadi. Herkes seni bekliyor, hadi.
Heh. İşte sana İspanyol omlet yaptım.
Nefis görünüyor vallahi. Beni davet etmeyecek misiniz hocam?
İşte, hadi, hadi, hadi.
Uygar bir dakika. Bak, sana dün gece de anlatmaya çalıştım. Ne şirkette çalışmamı ne de burada uyuyakalmamı başka bir şeylere yor. Sana karşı hislerimde hiçbir değişiklik yok. Beni bir daha senden nefret ediyorum demek zorunda bırakma. Lütfen.
Ben de bunun için uğraşıyorum Sevda. Biliyorum. Aşkını istemem küstahlıktı. Ama izin ver, bana olan nefretini bitireyim. Olur mu? Hadi. Hadi soğutmayalım. Hadi, hadi, hadi.
Ekrem dur şurada.
Hayırdır pilot?
Dur. Sen kendine bir taksi tut. Mekana geç. Hadi.
Ben de gelseydim sizinle pilot.
Yok. Bu mesele bizim Vedat'la ikimizin meselesi. Sen karışma. Hadi. Vedat, sen yana geç. Yolu ben biliyorum.
Ya pilot.
Lan geç yana.
Ya pilot. Çatlatma beni kardeşim. Babamızı kim öldürdü söylesene.
Silahım nerede?
Artık bugün de son kahvaltımız olsun. Çok teşekkür ederiz Uygar Bey size. Yük olduk vallahi.
Ne demek? Biz artık aile sayılırız. Keşke biraz daha kalsaydınız.
Çok bile kaldık Uygar Bey.
Aile hayatını yaşamayalı epey zaman olmuş. Alışmıştım sizlere.
Uygar abi, her şey için ben de çok teşekkür ederim.
Ne demek Sinan? Ben teşekkür ederim. Bak hep söylüyorum. Koca villa. Gelin kalın istediğiniz zaman. Köksal Bey çok şanslısınız. Sinan pırlanta gibi. Terbiyeli, dürüst.
Onlar benim göz bebeğim. Çocuklarım mutlu olsun, başka şey istemem ben.
Her baba için evlatları canıdır. Allah kimseyi evlatlarından ayırmasın.
Amin, amin anneciğim. Sevda sen bizimle geliyorsun değil mi şimdi?
Tuğçe'ye geçeceğim, sonra da şirkete giderim.
Dur ben seni bırakayım.
Gerek yok.
Burası Ali Hoca'nın mahallesi değil mi? Ya sen benim sabrımı sınıyorsun kardeşim. Ya niye geldik ki biz buraya? Ne alaka?
Lan bir sus Vedat, az sabret be.
Ne oluyor pilot?
Bilmiyorum ama anlarız birazdan. Hadi.